Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinator oynayacağız arkadaşlar. Bu da bildiğiniz gibi böyle akıllı çay bardağı gibi ama bu kelimeleri değil de böyle daha çok insanları tahmin ediyor arkadaşlar. Akinator'u zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Bayağıdır yani yıllardır olan bir şey. Bayağı da ünlü olan bir şey zaten. Daha önceden çok eskilerden çekmiştim ama yeniden çekmek istedim. Zaten akıllı çay bardağını çektikten sonra da çekmemi istediniz. Akıllı çay bardağını zaten bayağı sevdiniz. Akıllı çay bardağını eğer istiyorsanız arkadaşlar ikincisini de çekebilirim. Şimdi tekrardan buna geçeceğiz ama aşağıdan şöyle güzel bir like sayısı gelirse çok mutlu olurum. Aşağıdan like'a tıklarsanız güzel olur. Şimdi ilk önce kimi yapacağız? Kimi tahmin edeceğiz? Bilemedim. Şimdi kimi yaptırsak acaba? Oyna diyelim, tamam mı? Yaşı hemen 17 yazalım. Ben zaten daha önceden denemişim. Şimdi kimi yapsak acaba? Ünlülerden böyle. Acun'u yapalım mı? Acun Ilıcalı. Hadi. Acun Ilıcalı yapalım. Karakterin bir kadın mı? Hayır, karakterin bir kadın değil. Bir YouTuber mı? Acun YouTuber mı? Değil herhalde ya. Değil mi? Acun YouTuber. <laughs> Acun YouTuber değil. Evlenmiş miydi? Evlenmişti değil mi? Evlenmişti. Çocuğu mocuğu var. Hiç televizyona çıktı mı? Yok. Acun hiç televizyona çıkmadı. Acun televizyonda hiç görülmez canım. Aa, Acun televizyona çıkar mı hiç? İşi gücü olmaz. Evet. Adında E harfi var mı? Acun yok. Ay evet'e basıyordum lan. Ha, hayır. İsmi 5 harfli mi? Acun. Hayır. Değil. 4 harfli mi? Evet. Bir DJ mi? Acun DJ değil. Acun. Survivor sunmuş muydu? Yok şey anasını Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir soru sorulur mu ya? Survivor sunmuş muydu? Ey başka Survivor sunan mı var zaten ya? Acun tabii ki de ya. Evet. Allah'ım ya. Bu ne ya? Öyle bir soru sorulmaz ki ama ya. Öyle soru sorarsan bilinir tabii ya. Git ya. Oynamıyorum arkadaş. Kapat videoyu ya. Şimdi kimi bileceğiz? Hadi. Şimdik kimi yapalım? Şimdilik sırada en son ben kendimi yapacağım arkadaşlar. Kendimizi bulacağız bir de en son. Şimdi sırada Ahmet Kural'ı yapalım, tamam mı? Hadi Ahmet Kural'ı yapıyoruz. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin bir kadın değil. Adında E harfi var mı? Ahmet. Var. YouTuber mı? Hayır. Şu YouTuber mı illa bir soracak. Yok. 30 yaşından büyük mü? Ana bilmiyorum ki lan. 30 yaşından büyüktür ya Ahmet Kural. Evet, büyüktür bence. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Yani bir sürü. En çok komedilerde mi oynamakta? Evet, her türlü bilecek. Hababam sınıfında rol aldı mı? Hayır, almadı. Almadı değil mi lan? Almadı tabii oğlum. İsmi 3 harften mi oluşmak? Tövbe estağfurullah, 3 harfli. Allah Allah. Hayır. Kedisi var mı? Ne bileyim ben, kedisi var mı ya? Ne bileyim ben, bilmiyorum. Kilolu mu? Hayır. Black Butler oynamasından mı? Hayır. Bir program sunuyor mu? Ahmet Kural hiç program sundu mu ya? Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Geniş Ailede oynadı mı? Ahmet Kural Geniş Ailede oynamadı değil mi? Yok, oynamadı. Sıkça şapka takar mı? Takmaz herhalde. Hayır.
Öyle bir şarkısı yok. İsmi 5 harfli mi? Ahmet. Evet. İşler güçlerde oynuyor mu? Evet tabii ki de ya. LoL'la... He, LoL'de bir hero. <laughs> Hayır. Ahmet evet. Her türlü bildi. Düşünüyorum Ahmet Kural. Nasıl bildin acaba? Allah Allah. Evet tebrikler, bak bunu da bildi ya. Adam nasıl seviniyor. Bak hele tipe bak. Allah'ım yarabbim. Tipe bak. Hareketlere bak ya. Şimdi neyse. Tekrar oyna. Şimdi kimi bileceğiz tamam mı? Kimi bileceğiz tamam mı ne? <laughs> Şimdi sırada. Yalnız bayağı bir karakter bilmemiz lazım bizim. Hızlı hızlı biliyor vallahi, her şeyi biliyor ha. Maceracı arkadaşlar, tamam mı? Ben önceden demiştim galiba bunu. Maceracı. Var ya, adını falan bilmiyorum. Maceracı. Sadece aklımda bu var. Maceracı vardı ya, maceracı sunan adam. O. Bayan mı? Hayır. Adında E harfi geçiyor mu? Adını bilmiyorum ki adamın. Murat mıydı ya? Murat'tı galiba. E harfi geçiyor mu? Maceracı olarak bakalım tamam mı? E geçsin hadi bakayım. Bir YouTuber mı? Hayır. Türk mü? Abi adamın adını bilmemiz lazım ki ama Murat mıydı ya? Türk mü? Evet. 30 yaşından büyük mü? Evet. Daha önce bir dizide ve filmde? Hayır. Bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Irkçılık yaptı mı? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Daha çok yemek yani. Onun işi yemek. Sporla bir bağlantısı var mı? Evet, sporla bir bağlantısı var kesinlikle. Kesinlikle. Yemek yeme sporu. Öldü mü? Hayır. Politikacı mı? Hayır. Provokatif mi? Hayır. İsmi de Abi ismini bilmiyorum ki ya. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Maceracı. Evet. Hayır. Ah, gözüm acıdı. Şarkı ne? Hayır. Komedyen mi? Hayır. Yiyecek ile bağlantısı var mı? Evet. Kan içer mi? İçer. Bence içer. Yani onlar ne bileyim o kadar dananın yanında, etin yanında, her şeyin yanında kan gider der bence o. Yani içer. Ama hayır. <laughs> Bildi lan. Vallahi bildi ya. Murat. Aha vallahi Murat'mış adı ha. Doğru kalmış aklımda var ya. Üf ya ne kadar akıllıyım. Adı Murat'mış evet. Maceracı bildi lan yalnız. İsminde o var mı bu var mı dedi dedi. Maceracı olarak bildik vallahi. Helal lan sana. Helal lan sana Akinator var ya. Evet lan. Sen var ya, sen yok mu var ya. Kerata seni. Hadi tekrar oynayalım. Şimdilik Bülent Ersoy. Tamam mı? Hadi Bülent Ersoy'u biliyoruz. Karakterin adında E harfi var mı? Bülent. Evet. Cinsiyeti bayan mı? Ha.
Ha. Ha. Güzel soru. Bilemedim. Şöyle bir düşünelim. Cinsiyeti bayan mı? Şimdi ne diyeceğiz lan biz buna? Bilmiyorum. Herhalde. Bilmiyorum, olabilir. Evet. Maalesef. Neye karakterin Tarantino tarafından yönetilen bir filmde oynadı mı? Bilmiyorum, oynamadı herhalde ya. Hayır. Genç mi? Hiç genç değil. Hayır. İsmi Can mı? He, ismi Can. Hayır. Sahnede şarkı söylüyor mu? Evet. Evet. Ya bu ne ya? Ya çok kolay biliyorsun ama sen. Evet. Helal. Tebrik ederim. Aferin, niye alt bildin? Mal. <laughs> Karakterin erkek mi? Şimdi kimi bileceğiz ama. Şimdik. Zor bir şey lazım bize ya. Zor bir şey. Abi zor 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 zor. Zor kimi bilebiliriz acaba ya? Kimi sorsak zor. Kimi sorsak, kimi sorsak, kimi sorsak. Aklıma hiç kimse gelmiyor şu an. Hadi bu sefer kadınlardan böyle kızlardan birisini soralım. Ama kim? Ama kim? Hepsini biliyor zaten de kimi sorsak? Bilemedim. Ajdar. Kızlardan dedik ama Ajdar'ı soralım hadi. Ajdar. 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 <laughs> Karakterin erkek mi? Evet. Maalesef herhalde. Evet. Hiç konser verdi mi? Vermiştir herhalde. Ajdar konser verdi mi lan hiç? Hiçbir fikrim yok. Vermiş mi acaba? Vermiş midir ki? Vermiştir herhalde ya. Bilmiyorum diyelim. Daha önce bir dizide veya filmde oynamadı. Oynamadı herhalde ya. Bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. Oynamadı galiba. Survivor'dan mı? Abo! Ajdar'ın Survivor'a geldiğini düşünsenize. <laughs> Ulan efsane olur ha. Survivor'a geldiğini düşünsenize. Hayır. Bursaspor'la alakası var mı Ajdar'ın? Yok yani. Top koşturmuyor benim bildiğim kadarıyla. Ajdar'ı futbolda da düşünemedim. Ne Survivor'da düşündüm ne futbolda düşündüm. Hiçbir şey düşünemiyorum. Şarkıcı mı? Maalesef. Maalesef. <laughs> Maalesef. Evet. İsmi 5 harfli mi? Ajdar. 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 Evet. Şahdamar isimli bir şarkısı var mı? Allah'ım ya. Ya buna ben evet dedikten sonra başka bir kişiyi söyleme ihtimalin var mı senin ya? Oğlum mal mısın Akinator ya? Oğlum sen nesin ya? Problemi misin sen ya? Evet. Sakalıyla mı tanınmakta? Hayır. Nanesiyle tanınmakta. Nane. Nane. Na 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 na. İsminde İ harfi geçiyor mu? Ajdar. Yok. Mal. Şahdamar isimli şarkısı kaç tane kişinin var zaten? Desene direkt Ajdar diye. Yok.
Ah, nasıl bildi acaba? Aa, mal. Allah'ım ya. Evet, doğru bildi. Helal lan sana, tipe bak geri zekalı. Beni sinir ediyor ya. Tekrar oynayalım. Bu sefer kendimi biliyorum. Beni bilecek mi? Beni bilecek mi göreceğiz. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Yo. Erkeğim ben. Bayan değilim. Hayır. Hiç konser verdi mi? Vermedim. Şöyle bir düşüneyim. Şimdi küçükken sahneye çıkmışlığım... <laughs> Tabii ki yok öyle bir şey. <laughs> Hayır. E harfi var mı Furkan? Kendi adımdan yok. Adımda E harfi yok. Seni gidi yok. Ha, ne oldu bilemeyeceğim mi? Ha? Hayırdır, tipe bak. Furkan. Hayır. Türk mü? Evet. %100. Onaylı. 4 harfli mi? Hayır. Değil. Hiç televizyona çıktı mı? Televizyonun üzerine çıkmak mı yoksa televizyonun içine çıkmak mı falan. Televizyonun üzerine çıkmadım. Televizyona da çıkmadım. Çıkmadım. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Yani. Hala çok ünlü değiliz ama YouTube'da da. Evet. Yani. Güreşçi mi? Ya şimdi böyle güreşçi... Allah'ını seversen bende hiç güreşçi tipi var mı? <laughs> Hayır. Maalesef hiç güreşçiliği Allah'ını seversen. B harfi geçiyor mu? Yok. Hayır. Furkan. Furkan'da B harfi nerede? Yok. Hayır. İsmi Alti. Alti ne lan? 6 harfli mi? Evet. İsminde A harfi geçiyor mu? Evet. Sakalı var mı? Hayır. Sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. <laughs> İşte bu ya. Ya. La bu tip ne ya? Oğlum ya. Bunu kim ekledi ya? Ya şu tipe bakar mısınız ya? Gidip bir sene önceki, 1,5 sene önceki videolarımdan gidip kesmişler almışlar ya. Ya düzgünce gidin bir Face'den alın, profil fotoğrafından alın. Ne bileyim gidin arkadaş bir Instagram'dan fotoğrafımı alın. Gitmişler videodan fotoğraf kesmişler ya. Bu tip ne ya? Yeni fotoğraf ekle ya. Evet. Harika, bir kere daha doğru tahmin. Seninle oynamayı seviyorum. Ben de seninle oynamayı seviyorum adamım. O kadar. <laughs> Karakterin daha önce 5035 kere oynandı. Vay be. 5000 kişi beni aramış bulmuş ha. Güzel. İşte bu. Güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu da burada bitirelim. Eğlenceli oldu bence. Daha fazla bu tarz şeyler seviyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Yorum olarak da belirtmeyi unutmayın. Bu videoya şöyle 10.000 like, 20.000 like falan gelirse çok mutlu olurum gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz kanalıma. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.